Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bayağı önce çektiğim bir videonun ikinci serisini çekeceğim ama bu sefer tekim. Arkadaşlar bütün silahların desenlerini, eklentilerini, her şeyini çıkarak oynama serisinin ikincisini çekiyorum bugün. Şöyle bütün silahlarımıza gösterelim. Burada bütün silahlarımız, hepsinin desenini falan, eklentilerini hepsini çıkarttık ve oynamaya hazır bir şekilde bıraktık. Şimdi sizleri de daha fazla bekletmeden, heyecanlandırmadan oyunumuza geçelim. Oyunda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bütün silahlarımızın eklentilerini çıkarttık. Oynuyoruz. Aziz Allah şifasını ya Resulallah. Bu arada ezan okunuyor. Şöyle. Bu arada çözünürlüğümü değiştirdim. Artı yaptım. Şeyde. Hem çözünürlüğü değiştirdim hem de ön işareti artı yaptım. Daha güzel oldu. Şimdi
Bir kişi kaldı.
abi hassasiyet de değişmiş bakayım.
Zula kazandı.
Şu an hiç kilimiz yok. Oynuyoruz bakalım. Hadi bak kim chat. Şöyle bombamızı sallayalım. Hadi be. Arkadaşlar bu arada şunu da haberini vereyim. Bu aralar biraz videolar aksayabilir. Elimden geldiğince sık sık video atmaya çalışacağım ama atamasam da kusura bakmayın. Çünkü ben lise son olduğum için stajlar başladı. Staja gidiyorum. O yüzden haftanın 3 gün stajdayım. O yüzden her gün video çekemeyebilirim. Yani haftada 2 kere 3 kere video gelir. Yani devamlı bir şekilde gelemeyebilir. O yüzden kusuruma bakmayın şimdiden. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına koyduğum DLive adresimizde de gelmeyi unutmayın. O da elimden geldiğince her gün yayın açmaya çalışıyorum boş olduğum günlerde. Oraya da gelip bizle beraber güzelce eğlenip Zula oynayabilirsiniz. Zula'yı orada oynuyoruz artık. Helal.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı. Aldık, tamam, helal. Bugün yaptığımız serinin ikincisini çekiyoruz. Yanında kimse yok. Uğur'un falan işleri vardı. O yüzden gelemedi Uğur. Hadi bakayım. Bomba geldi. Orada adam var.
Bir kişi kaldı.
Bu arada adam göremiyorum. Adam görebilsem bu arada adam göremiyorum derken bir Adam büyük ihtimalle oto indi. Bomba kuracak. Jack. Geçirdi bize verdi. Aynen. Ya buna hassasiyet ayarı biraz daha değişik. O yüzden hadi bak. Ah, benden önce davrandı. Hiç sıkıntı değil. Bizim adam. Adam oto indi büyük ihtimalle. Base'te biri var.
Bir kişi kaldı.
Oto.
Zula kazandı.
Helal. Bu arada ben fazla kişi öldüremedim. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse öldüreceğiz. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar arkadan gelen cızırtı sorununu çözdüm. Hani bir cızırtı geliyordu. Onun sorunu çözdüm. Nasıl olmuş bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Abi sıktım ama ya. Onu da dedim. Diğer adresimi de takip etmeyi unutmayın. Orada her gün yayınımız oluyor. Yani boş olduğum her gün. Orayı takip ederek yayın açtığımda haberdar olabilirsiniz. Abi iki kişi de gelmezsiniz be oradan. Ama şimdi birazdan kendime gelirim. Daha bu arada arkadaşlar hani daha yeni girdim oyuna. Girer girmez direkt sizlere video çıkarmak için bayağı bir haftadır, yani en son bir hafta önce atmışım video. Onun için dedim hemen bir gireyim, video çekmem lazım. O yüzden videoya girdim direkt. Yani iyi oynayamasam da kusuruma bakmayın.
Bomba kuruldu.
Zaten iyi oynayamasam silmişimdir bu videoyu. Bu videoyu görmezsiniz. İzliyorsanız da sonradan düzeltmişimdir.
Bir kişi kaldı.
Oğlum adam nereye kayboldu? Bu arada kolsuzluğum var bugün. Bomba patladı, helal.
Zula kazandı.
Böyle oynamaya çalışıyorum. Bu arada bomba atacak onlar. Vuramıyor dedik. Hadi be. Yedi mi?
Tam kafadan.
Abi ama öl ya. Evet arkadaşlar, şimdi de Kar 98'i aldık tekrardan. Dediğim gibi hiç beklenti olmadan. Böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. 400 aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Yani bir 400 abone olursak çok sevinirim. 500 abonede bildiğiniz gibi cellatı sizlere çekilişle hediye edeceğim. O yüzden abone olmayanlar da varsa abone olabilirsiniz.
Bir kişi kaldı.
Hesabı kazanmak için. Tek şart abone olmak bu kanala ve aman. Ah!
Zula kazandı.
Benim kilimi çaldı. Helal. Kötü oynuyorum, kötü oynuyorum. Kolsuzluğum var. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani direkt videoya girmek amaçlı videoya girdim. Aman. O yüzden kötü oynuyorum. Gir bakayım, öleceksin mi? Ölmedin. Çık, gir bakayım, öleceksin mi? Ölmedin. Şöyle sen de bir git baboş.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Mermimizi değiştirelim arkadaşlar hemen. Uyuyup arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Bombayı bizim adam kuracak. Adam
Bomba kuruldu.
base'te pusuyor büyük ihtimalle. Çıkacak. Hadi be. Sesi aldım da sesin tam olarak nereden geldiğini çözemedim. Güm. Aldık.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmında şu an açıklama kısmında DLive kanalım var. DLive kanalımda gidip takip etmeyi unutmayın. Orada da elimden gelince her gün yayın açmaya çalışıyorum. Güzel vakitler geçiyoruz sizlerle. Şarkılar dinliyoruz, videolar izliyoruz, oyun oynuyoruz, LoL oynuyoruz. Bazen de Among Us falan oynuyoruz. Güzelce bayağı eğleniyoruz. Sizler de gelip bizlere katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. 400 aboneye çok az kaldık. Bir an önce 400 abone olmayı istiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.